Artık üçüncü dalga yükselişine hazır mıyız demiştik. Ve şu an artık üçüncü dalga yükselişine girmemize ramak kaldı. Yani bana göre girdik. Ama burada biraz daha ben hassasım, biraz daha önümü görmem diyenler, görmem gerekiyor diyenler için, ben sıfır risk istiyorum diyenler için böyle artık an meselesi. Orada da büyük bir ihtimalle 335 hatta 340 dolarlar kırıldığı andan itibaren zaten burada bir anda hızlı bir toplu bir yükselişi görmeye başlayacağız. 350-400 dolarlara doğru. Ama bu yükseliş peyderpey devam edecek. Yani hemen 350 doları gördük. Üçüncü dalga bitmiyor arkadaşlar. Üçüncü dalganın, şimdi bakın işin en can alıcı noktasını söyleyeceğim. Üçüncü dalga diyoruz ama bu üçüncü dalganın seviyelerini söyleyeyim ki bizi neler bekliyor hayal edin. Her şeyden önce bir 400 dolar seviyesi arkadaşlar. Bunları not edelim. 400 dolar. İlk önce hedef 400 dolar seviyesi. Yani bu burada 390 da olabilir. Yani 3 aşağı 5 yukarı %5'lik oynamalar olabilir. Devamında biz 500 doları göreceğiz arkadaşlar. 500 dolar. Şimdi 500 dolar dediğimiz zaman 16.500'ler civarı. Aslında bu rakam gerçekten çok ciddi iddialı bir rakam endeks için 16.500'ler. Ama bu dediğimiz gibi böyle bir ayda, iki ayda ulaşılacak bir rakam değil. Onu söyleyeyim. Yani bunu bir 8 ayda da görebiliriz. Bir yılda da görebiliriz. Ama önemli olan bizim bu hedefe doğru ulaşma ihtimalimiz. Ve şunu da hep beraber göreceğiz. Şimdi 500 dolara geldik mi ne olacak mesela? Ne yapacağız? Bitti mi her şey? Oyun bitti mi? Hayır. Üçüncü dalga yükselişi arkadaşlar uzun olacak. Yani Bu dalga yükselişi önümüzdeki yani ikinci yıla girdiğimizde 600 ve 700 dolarlara doğru uzayacak arkadaşlar. Bu aslında bize şöyle bir ihtimali senaryoyu da gündeme getiriyor. Ve bizim bu Elliott dalga teorisini destekleyecek bazı gelişmeler de var. Yani biz şimdi bu yorumları yapıyoruz ama bu işi bir satranç tahtası gibi düşünün. Yani bu satrançta sizin en az 3 el, 4 el ileriyi görüyor olmanız lazım ki ona göre hamlelerini yapmanız lazım. Bu yıl sonu itibariyle bir dünyada özellikle de Amerika'da faizlerin düştüğü bir sürece gireceğiz arkadaşlar. Sonra 2025'te bu süreç daha da hızlanacak. Ve belki 2026'ya doğru uzayacak. Ve ekonomilerde bir toparlanma evresini göreceğiz. Yani tam dönme değil. Yine güçsüz ekonomiler ama güç kazanma eğiliminde olacak. İstihdam piyasası mesela biraz daha kendini dengelemeye başlayacak. Enflasyon düşmüş olacak biraz daha dünyada. İşte böyle bir denklem içerisinde Türkiye'nin mesela CDS'lerinin 200'lere geldiğini göreceğiz arkadaşlar. Ve Türkiye'nin kredi notunun yatırım yapılabilir seviyeye, evet şu an gelmesi çok zor yakın zamanda ama bu tarafa doğru önümüzdeki 4 basamağın en azından bir ya da iki basamağını, yarısını yol almış olacağız. Şimdi Türkiye ile Amerika ilişkileri ben önümüzdeki süreçte daha iyi olur diye düşünüyorum. Orta Doğu'da biraz daha istikrar gelir diye düşünüyorum. Bakın bunlar hep satranç gibi düşünün. Bu hamleler bize aslında bu fiyatlamalar bu gelişmeler doğrultusunda işte 500 dolarlar, 700 dolarlara doğru bu önümüzdeki 1,5 yıl içerisinde, 2 yıl içerisinde endeksin gidebileceğini işaret ediyor. Ben mesela 500 dolarları duydum başka analist arkadaşlardan da ama işin daha üst boyutunu daha duymamıştım. Şu anda ben konuşmaya başladım, onu söyleyeyim. Yani bu 2 yıl belki 3 yıl alacak bir senaryo ama şu anki görünüş ve bu işin en güzel tarafı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bazı şeyleri inanmaya başladığınız zaman olayları çok daha kolay yorumlayabiliyorsunuz. Şöyle düşünün, işi biraz daha basite indirgeyim. İlk biz mesela ben bu programlarda konuşmaya başlamıştım. Hatta bazı televizyon yayınlarında da özellikle kayda geçmesi açısından söylemiştim demek için 10 yıllık alçalan trendin dolar bazında kırıldığını söylemiştik. Bakın 10 yıllık bir alçalan trend kırılmış. Yukarı doğru. Ve şöyle düşünün, 2003 yılı ile arkadaşlar 2007 yılı arasında endeks yaklaşık olarak 65 dolarlardan 470 dolarlara kadar yükselmiş. Yani 4 yıl içerisinde, evet, yaklaşık doğru sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Evet, 4 yıl içerisinde 65 dolar seviyesinden 485, biz onu yuvarlayalım, 500 dolara kadar yükselmiş arkadaşlar. Şimdi burada da aynı şekilde aynı mantık geçerli. Yani biz ilk yükselişe başladığımız noktalar 150-160 dolarlar seviyesiydi. Ve aradan yaklaşık olarak 1,5 yıl geçti diyebiliriz. 1,5 yıl geçti. 1,5 yılda ne olmuş? 160 dolarlardan 330 dolarlara kadar gelmişiz. İki katı dolar bazında. Demek ki olabiliyormuş aslında. Yani mümkünmüş. Dolar bazında ikiye katlanmışız. Yani bence burada biz satrancı masada doğru oynuyoruz gibi geliyor bana. Bundan sonraki 2 yıllık süreç içerisinde bizim 600-700 dolarlara gitmememiz için hiçbir sebep yok. Aynı benzer senaryolar. Ekonomiler toparlıyor. Tekrar faiz indirim döngüsüne gireceğiz. Ekonomiler canlanacak. Parasal bolluk oluşacak. Bakın şimdi bunları siz bugünden hayal edip bir fon yönetiyorsanız buna göre fonunuzu regüle etmezseniz, düzenlemezseniz, gardınızı almazsanız sadece fonu büyütmenin yanında sadece komisyona çalışmış olursunuz. Yani biraz daha fonun büyüklüğü açısından devasa yerlere gelmenin işte stratejisi bu. Büyük oyunu görmeniz gerekiyor. O yüzden bugünkü yayın gerçekten bence çok önemli bir öngörülerde bulunduğumuz bir yayın oluyor. Biz burada önümüzdeki birkaç yıl içerisinde dediğim gibi 500 doları da 600 doları da 700 dolarları dahi görme ihtimalimiz çok yüksek ama bunu görmemiz için de gerekli koşulları da söylüyoruz. Zaten koşullar herhangi bir anormal bir durum olmadığı sürece, beklenmedik bir senaryo olmadığı sürece bu tarafa doğru gidiyor. O yüzden bizim doğru sektör, doğru hisseleri seçmemiz gerekiyor. Endeksteki bu yükselişlerin karşılığında hisse senetlerinin kaç kat gidebileceğini de lütfen hayal edelim. Biraz istatistik yaparsak yani burada yani endeks böyle gittiğinde hisse senetleri nasıl gidiyormuş? Kaç kat gidiyormuş? Ve işte o yüzden biz hep böyle bilanço beklentisi yüksek olan hisseleri, bilançonun dışına çıkmayan yani spekülatif hisselerle yani önümüzü göremiyoruz. Gerçekten kör gibiyiz. Yani bir dönem, iki dönem bilanço iyi gelebiliyor ama daha sonrasını okuyamıyorsunuz. O yüzden bilançonun dışına çıkmamak lazım ve işte BIST 30 o yüzden söylüyoruz. Yani burada rally yapmaya müsait çok fazla hisse var. Benim işim neden kolay, biraz daha kolay? Şimdi bu senaryolara göre projeksiyonunuzu oturttuğunuz zaman burada nasıl geçen yıldan beri Ülker'i keşfettik ve daha yolun çok çok daha başında olduğunu söylüyoruz. Yani bakın daha çok çok başında. Yani o büyük devasa yükselişleri daha görmedik o hissede. Yani bunun gibi bu tarzda daha ne kadar çok hisse bulabileceğimizi siz hayal edin. Yani bu projeksiyona sadık kalındığı sürece ekonomi yönetimi vesaire, piyasa koşulları karşımıza çok fazla hisse çıkacak. Yani bu yönde. Yani ben onlarla ilgili zaten benim kafamda çember daraldı. Yani aşağı yukarı 4'e 5'e indirmiş durumdayım. Yani mutlaka o hisselerden bir tanesi, o hani söylemiştik ya önceki yayınlarda size güzel hisseler bulacağız. Evet, onlarla ilgili aslında kafamızda bazı netlikler oluşmaya başlıyor. Ama dediğim gibi çok aceleci olmaya gerek yok. Yani böyle bir projeksiyonu ortaya koyacaksanız yani başlangıcını, en dibini yakalamak zorunda değilsiniz. Biraz yol alsın, biraz para hareketini görelim. Yani birilerinin de keşfettiğini görmemiz gerekiyor. O yüzden bu tarz hisseleri bizden bekleyin. Yani ben seviyorum bu tarz hisseleri keşfetmeyi, gitmemiş hisseleri ve yeni ayaklanacak hisseleri bulmak benim için şey gibi, yani oyun gibi. Yani bunu bulmak en azından benim hayatımın bir parçası. İşimiz yani bu. O yüzden dediğim gibi şu an için var olanlar bence yeterli. Ama bunun daha iyisi için de dediğimiz gibi yani çok da böyle uzak bir süre de yok. Endeks çünkü gerçekten dolar bazında çok sıkıştı son zamanlarda. Kritik direncini kırdı ve sıkışma eğilimine girdi. Şimdi burada maliyetlenmeler oluyor. Yabancı yatırımcı hisse değişimleri yapıyor. İşte bu sürecin sonunda mesela son 7 haftadır yanılmıyorsam yabancı yatırımcı 2 milyar doların üzerinde hisse satmıştı. Ama burada potansiyeli yüksek olan başka hisselere de girecek. Şimdi o satılan hisseler aslında paraların bir kısmı da ben zannediyorum sabit getirili taraflara da kaymış olma ihtimali çok yüksek. Çünkü bir yerden satılırken bir yerden de tahvil, yabancılar yoğun bir tahvil alımı yaptılar. Bu tahviller tarafında da aslında bu yoğunlaşmanın ben yavaş yavaş biteceği kanaatindeyim. Şimdi bakın, konuşmamızın hepsinin tutarlı olması gerekiyor. Şimdi böyle bir teoriyle yola çıktığınız zaman şunu da görmeniz lazım. Yabancı alım yapıyor diyoruz. Nasıl oluyor burada alım yapıyor? Bakın, yabancı yatırımcı gösterge tahviline baktığımızda, 2 yıllık gösterge tahviline baktığımızda zirve yaklaşık olarak 48'ler civarı. Mart ayında Seda. Şimdi Mart ayından beri 48'lerden nereye kadar gelmiş biliyor musun? 39.70.
Tahvil tarafında burada faiz aşağı geldiği zaman fiyatı da yükseliyor arkadaşlar. Ters orantılı. Ve burada para kazanmış yabancı yatırımcı. Tahvil tarafında ciddi bir para kazanmış. Şimdi burada bakın mesela geçtiğimiz hafta Merkez Bankası istatistiklerinde uzun bir zaman aradan sonra tekrar yabancı yatırımcının kar realizasyonu yaptığını görüyoruz. Tahvil sattığını görüyoruz arkadaşlar. Bakın yani satranç oyunu böyle oynanıyor işte satranç. Yani parayı takip etmeniz lazım. Gözünüzle sürekli izlemeniz lazım. Yani onu kaçırırsanız o parayı bir kere göz temasını kopardığınız an piyasayı okuma konusunda başka hatalar yapmaya başlıyorsunuz. Şimdi geçtiğimiz haftalarda mesela çok önemli bir şey söylüyorduk biz. Bu faiz oranlarını bir daha bulamayacaksınız. Yani yabancı yatırımcı da bulamayacak. O yüzden zaten milyar dolarlarca aldılar burada Türk tahvili. Ve kur da değişmiyor. Şimdi böyle bir senaryo içerisinde kar realizasyonu yapmaya başlamışlar. Şimdi yavaş yavaş biz hisse senetlerine doğru bir alıştırmayı da göreceğiz Seda. Bir yandan bakıyorum zamanımız gittikçe 9.30'u geçtik. Biraz hisseye de vakit ayıralım diyorum ama yorumlamaya.
Evet, çok hisse birikti.
Ama işte dediğim gibi yani benim anlatmaya çalıştığımı inşallah arkadaşlarımız kafalarında oturtmuştur. Yani o göz temasını kaçırmamamız gereken bir süreçteyiz. Ve şu an tekrar hisse senetlerine doğru bir geçişin hızlanacağı bir süreçteyiz. Ve şu ana kadarki raporların birçoğu bankacılık sektörü üzerindeydi. Banka hisseleri üzerine geliyordu. Şimdi yavaş yavaş sanayi tarafına da gelmeye başlayacak. Belki şu an için çok erken daha buradaki raporlamaların gelmesi ama tek tük biz hisse bazlı görmeye başlayacağız. Çünkü benim dikkatimi çekiyor bu hamleler, raporlar. Yavaş yavaş geliyor şu anda. Böyle çok nadiren ama hiç gelmemesinden de iyidir. O yüzden piyasadan kopmamamız gerekiyor arkadaşlar. En azından bizi böyle strese sokmayacak, endeks yükselirken düşüş trendindeki olan hisselerde mahkum etmeyecek hisseleri bizim bir şekilde avucumuzun içinde tutmamız lazım ve onlar içerisinde kendimizi döndürmemiz gerekiyor. İşte bunu başarabilirsek zaten günlerimiz gayet güzel geçer. Strese de girmemiş oluruz.